Dindar mısın Carlos?
Kesinlikle adamım.
Beni senin yanına göndermesinin bir nedeni var örneğin. Rüyalarımda İsa ile konuşuyorum.
Öyle mi? Çok güzel. Güzel.
Kanıtlayabilirim bir paket sigarasını.
Bence hapishanenin deli doktoruna görünmen gerekiyor.
Dikkatli izle. Garip bir şey olabilir. Çarşamba günü yapmadığım bir resim yüzünden başım derde girdi. Annem görmeme izin vermeyecek.
O Yüce İsa, bu bir mucize. Bu Tanrı'nın işi adamım. Birden çıkıverdi. Senin lanet bir deli olduğunu sanmıştım.
Artık bana inanıyor musun?
Kesinlikle adamım.